Umarım işte en çok bu programları sizi ne zaman konuk etsek o zaman hep belediye işçileri, geçici işçiler çok merakla bekliyor. İnşallah onları da paket için alan bir uygulama olur.
Bu belediyedeki dört belliler diye sözleşmelilerle ilgili Sayın Başbakanımızın bu konularla ilgili bir çalışma yapmam gerektiği gibi talimatı oldu.
Evet. Şeker fabrikalarında da çok 26 bin kişi var.
Ben şu anda o konularla ilgili bir çalışma yapıyorum. Yaptığımız çalışmayı Sayın Başbakan'a arz ederiz. Çünkü nihai değerlendirme bu konuyla ilgili bana gelenler de Sayın Başbakanımızın böyle bir söz verdiğine dair beyanlarda bulunanlar var. Ben kendisiyle bu boyutlarla konuşmadım ama bu konularla ilgili yerel yönetimlerde özellikle çalışan dört bellilerle ilgili bir çalışma yapmamı talimatlandırdılar. Ben şimdi o konu üzerine çalışıyorum.
O zaman bu iyi bir haber. Şeker fabrikalarında çalışan 26 bin geçici işçi de aynı haktan mahrum olduklarını söylüyorlar. Ben de onlar adına bunu iletmiş olayım burada. Çok az vaktimiz kaldı ama biz size asıl bugün genel sağlık sigortası ilgili konuşmak istedik.